Arkadaşlar merhaba. Bugün gerçekleştirdiğimiz deneme sınavının çözümlerini yapacağım size. Birinci sorudan başlayalım. Bir tablo verilmiş bize. Görselde verilen bilgilere bakarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı, hürriyet, adalet, eşitlik ve milli egemenlik kavramları verilerek yanda Osmanlı Devleti'nde yaşanan gelişmeleri anlatmış. 1821'de bir Yunan isyanı çıkmış arkadaşlar. Sırplardan sonra isyan eden Yunanlılar Osmanlı Devleti'nden bağımsızlık kazanan ilk azınlık oldu. Evet, burada Fransız İhtilali'nin milliyetçilik etkisini görüyoruz. 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan edilerek Müslüman ve gayrimüslim ayrımı yapılmaksızın herkes kanun önünde eşit sayılmış. Bakın burada yine Fransız İhtilali'nin eşitlik kavramı Osmanlı'ya da yansımış. 1856 yılında gerçekleştirilen Islahat Fermanı Osmanlı ülkesindeki azınlıkların haklarını Müslümanlarla eşit hale getirmiş. Burada da bir eşitlik söz konusu. 1876 yılına geldiğimizde meşrutiyetin ilanı gerçekleşmiş ve halk ilk kez seçimlere katılarak sınırlı da olsa yönetimde söz sahibi haline gelmiştir. Bu da milli egemenlik fikrini arkadaşlar Osmanlı'ya yansıması olarak ifade edebiliriz. A şıkkında Fransız İhtilali'nin evrensel sonuçlar doğurduğu diyor. Evet, Fransız İhtilali sadece kendi ülkesini etkilememiş, aynı zamanda Osmanlı gibi devletleri de etkilemiş. Buradan bu çıkarımı yapabiliyoruz. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda önemli bir değişim yaşadı. Evet arkadaşlar, hem bağımsızlık hareketleriyle uğraşırken hem bir yandan halkını memnun etmek amacıyla haklar vermiş ve bir yandan da siyasi anlamda bir değişim yaşamış. Bu değişim ne? Bir yönetim şekli değişimi. Artık monarşiden meşrutiyete geçmiş. Yani halk da seçimlere, yönetime katılmış. Bunu da çıkarımı yapabiliriz. Osmanlı Devleti'nin ilk ıslahat çalışmalarını Fransızların baskısıyla gerçekleştirdiği. Arkadaşlar bu paragrafımızda Fransızlar Osmanlı'ya ıslahat çalışması yapın diye bir baskı söylediği yazmıyor. Dolayısıyla bu çıkarımı yapamayız. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda hangilerinin aynı blokta yer alması beklenemez? Birinci Dünya Savaşı öncesinde siyasal birliğini geç tamamlayan Almanya bir yandan İngiltere'nin sömürgelerine göz dikerken diğer yandan zengin, zengin kömür havzası olan Alsace-Lorraine bölgesini Fransa'dan aldı. İtalya ve Almanya'nın sömürge arayışına girmeleri İngiltere'yi endişelendirdi.
Avusturya Macaristan İmparatorluğu ise Balkanlar ve Doğu Avrupa'da hakimiyet kurmaya çalışıyordu. Aynı bölge Rusya'nın da yayılma sahasıydı. Devletler arasında yaşanan bu gerginlik ve rekabet bloklaşmalara neden oldu. Hangilerinin diyor aynı blokta yer alması beklenemez. Şimdi şıklardan gidelim arkadaşlar. A şıkkında 1 ve 4. 1'e bakalım Almanya, 4 Avusturya Macaristan. Paragrafta Almanya ile Avusturya Macaristan arasında bir gerginlik olduğundan bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Dolayısıyla bunlar aynı grupta olabilir. B şıkkına bakalım 2 ve 3. 2'de İngiltere, 3'te Fransa var. Fransa ile İngiltere arasında bir problem olduğu yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. Aksine ikisi de Almanya'nın yayılmacı politikasına karşı olduğu için aynı blokta yer almalarında bir sakınca yok. C şıkkına baktığımızda 3 ve 5 diyor. 3'te ne var? Fransa, 5'te Rusya. Yine paragrafımızda Rusya ve Fransa arasında bir problem yaşandığından bahsetmiyor, bir gerginlik olduğundan bahsetmiyor. Dolayısıyla iki ülke arasında gerginlik yoksa neden aynı blokta yer almasınlar? Bunda da bir sıkıntı yok. D şıkkına baktığımızda 4 ve 5. Avusturya Macaristan'la Rusya. Evet arkadaşlar, Avusturya Macaristan İmparatorluğu Doğu Avrupa'da hakimiyet kurmaya çalışırken aynı zamanda Rusya da burada hakimiyet kurmaya çalışıyor. İki devletin çıkarları çatıştığı için bu iki devlet birbiri arasında bir gerginlik var. Dolayısıyla bu iki devlet aynı blokta yer almaz. Bu yüzden ikinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Üçüncü sorumuza baktığımızda Amasya Genelgesi ile ilgili bir soru. Hangisi Amasya Genelgesi'nde belirlenen amaçlardan biri olduğu söylenemez diyor. Şimdi yurdun bütünlüğünün, ulusal bağımsızlığının tehlikede olduğu, İstanbul'daki hükümetin üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremediği, ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişinin kurtaracağını, yani burada milletin direniş ve söz hakkı olduğunu ifade ediyor. Ulusun davranışını ve durumunu göz önünde tutmak ve haklarını dile getirip bütün dünyaya duyurmak için her türlü ve etki denetimden kurtulmuş ulusal bir kurulun varlığının gerekli olduğundan bahsediyor. Yani her türlü etki ve denetimden uzak, bağımsız bir kurul olması gerektiğini ifade ediyor. Anadolu'nun her yönden en güvenli olan yeri Sivas'ta ulusal bir kongrenin tez elden toplanması gerektiğini vurguluyor. Şimdi burada halkı milli mücadeleye davet etmek var mı? Evet, var arkadaşlar. Çünkü diyor ki yurdun bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikede diyor ve halkı milli mücadeleye davet ediyor. A şıkkına ulaşabiliriz, söyleyebiliriz. B şıkkı milli mücadeleyi başlatmak için Dış destek sağlamak diyor. Arkadaşlar burada yabancı ülkelerden ya da farklı ülkelerden destek isteyelim diye bir durum var mı? Hayır, yok. Bunu söyleyemeyiz. Diğer şıklarımıza da bakalım. Ulusal egemenliği gerçekleştirmek. Arkadaşlar üstü kapalı olsa da ulusal egemenlikten bahsediyor üçüncü maddemizde. Yani milletin kurtuluşunu yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır derken aslında sözün millette olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla ulusal egemenliği gerçekleştirmek için bir diğer maddemiz de dördüncü madde. Milli mücadeleyi örgütlemek, evet arkadaşlar bir kongre düzenlenmesi gerektiğini söylüyor. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Onu söyleyemiyoruz. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar iki tane rapor var. Birisi biliyorsunuz İzmir'in işgaliyle ilgiliydi. Bir diğeri de Doğu Anadolu'da Ermenilerin devlet kurması girişimleriyle ilgiliydi. Amiral Bristol raporunda ve General Harbord raporunda bu belgeler aşağıdakilerden hangisinin haklı gerekçelerle yapıldığını destekleyen örnekler arasında gösterilemez. Şimdi Amiral Bristol diyor ki İzmir'in işgalini gerektiren bir güvenlik sorunu olmadığını, Yunan işgalinin haksız olduğunu vurguluyor. General Harbord da Ermenilerin Doğu Anadolu'da çoğunlukta olmadıklarını ve iddia edildiği gibi haksızlığa uğramadıklarını belgeliyor. İkisi de aynı şeyi söylüyor. İşgallerin haksız olduğunu. Şimdi bu iki tane rapor hangisinin haklı gerekçelerle yapıldığını desteklemiyor? Şimdi milli mücadele bu iki rapora göre haklı mı? Evet, haklı. Kuvayi Milliye'nin oluşması, yani haksız bir işgal var ortada. Dolayısıyla Türk halkı da Kuvayi Milliye'yi oluşturdu. O yüzden bu da haklı bir gerekçe arkadaşlar. Saltanat Şurası'nın Sevr Antlaşması'nı onaylaması. Şimdi Sevr Antlaşması'nı onaylamak demek ülkeyi paramparça etmek demektir. Şimdi iki tane raporda işgaller haksız diyorsa demek ki Saltanat Şurası'nın Sevr Antlaşması'nı onaylaması da haklı bir gerekçeyle yapılan bir işlem değil. Bu yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soruya baktığımızda bize bir paragraf verilmiş ve hangilerini benimsediğine örnek gösterilebilir denmiş. Biz 12'ler şehirli ve köylü, Türk ve Kürt, yerleşik ve göçebe bütün Urfa halkının hislerine tercümanız. Bizi esir alamazsınız. Alsanız bile bu mücadeleyi durduramazsınız. 12'lerin yerini 12 binler, 120 binler alacaktır.
Sizin bize ders vermeniz bir tarafa, çok geçmeden Urfalıların size nasıl bir ders vereceğini göreceksiniz. Size tavsiyemiz temsilcisi bulunduğumuz 120 binlerin sillesini yemeden ve çok geç olmadan medeni milletlere yakışır bir şekilde Urfalılardan özür dileyerek Fransa'ya dönmeniz. Şimdi bu telgrafta Türk ulusu hangilerini benimsemiştir? Bağımsızlık var mı? Evet arkadaşlar, zaten bağımsızlık için çalışıyorlar, savaşıyorlar, direniyorlar. Vatanseverlik var mı? Evet, vatanlarını kurtarmak için uğraşıyorlar. Burada çağdaşlaşma var mı? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı 1 ve 2, yani B şıkkıdır. 6. soruya geçtiğimizde Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetlerin faaliyetlerinden hangilerinin demokratik bir kültürün oluşmasına katkı sağladığı ileri sürebilir? Arkadaşlar, demokratik bir kültür deyince aklımıza şey gelsin, yani oylama yapılması, öncelikle oturulup konuşulması, oy birliğiyle karar verilmesi aklımıza gelsin. Şimdi baktığımızda birinci öncülümüzde halkın temsilcilerinin katılımıyla kongreler düzenleme. Bu demokratik bir uygulama mı? Evet. Basın yayın yoluyla işgalleri protesto etme. Evet, demokratik bir uygulama. Üçüncüye baktığımızda Kuvayi Milli Birliklerinin silah, cephane ve erzak gibi ihtiyaçlarını karşılama aslında demokratik bir uygulama değildir. Burada artık son raddeye gelinmiştir. O yüzden de demokratik bir kültürün oluşmasına hangileri katkı sağlıyor dersek 1 ve 2'nin olduğu A şıkkıdır arkadaşlar. 7. soruya baktığımızda Sivas Kongresi'nde ilgili bir öncül verilmiş, iki tane öncül verilmiş. Buna göre Sivas Kongresi delegelerinin aşağıdakilerden hangisine önem verdikleri savunulamaz diyor. Temsil heyetine yeni üyeler eklenerek bu heyetin yetkileri tüm yurdu kapsar hale getirilmiştir. Milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket edilmesi var mı arkadaşlar? Hayır, burada yok. İşgallere karşı güç birliği yapılması var mı? Evet. Milli mücadelenin tüm yurda yayılması var mı? Evet. Milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesi var mı? Evet. Ama A şıkkı yok. 7'nin cevabı A'dır arkadaşlar. 8'e baktığımızda bize bir harita verilmiş. Bu haritayla Sevr Antlaşması'nı olgularından hangileri üzerine temellendirdikleri savunulabilir. Arkadaşlar görüyorsunuz Osmanlı'ya kalan bölge, Ermenistan'a ayrılan bölge, İngilizlerin olduğu, Fransızların olduğu, İtalyanların, Yunanların ve ortak yönetim olan Boğazlar bölgesi var arkadaşlar. Şimdi Hangi üzerine temellendirmişlerdir? Osmanlıcılık fikrine mi? Hayır arkadaşlar. Sömürgeciliğe mi sizce? Evet, bakın burada Irak'ta işte petrol bölgelerini sömürge etmek istiyorlar. Ermenistan'daki yeni devlet kurmak istiyorlar. İtalya Akdeniz bölgesinde yer alarak burayı kullanmak istiyor. Fransızlar keza öyle. Yunanlılar Batı Anadolu'yu istiyorlar. Boğazları da ele geçirip boğazların ticaretine yön vermek istiyorlar. Sömürgecilik var mı? Evet var. Peki uluslararası eşitlik var mı? Hayır, yok. O zaman 8. sorumuzun cevabı yalnız 2 Bursa'dır arkadaşlar. 9. soruya geldiğimizde Kazım Karabekir'in bu faaliyetlerinin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenebilir? Kazım Karabekir Paşa Erzurum ve Erzincan bölgelerinden 2000 kadar yetim Türk çocuğunu evlat edinmişti. Üzerlerinde asker elbisesi olmasına ve paşanın seçtiği subayların gözetimi altında olmalarına karşın asker terbiyesi görmüyorlardı. Kazım Karabekir Paşa çocuklarda çok acıklı günlerin anılarını silmek için ne gerekirse yapmaktaydı. Çocukları özellikle birer sanat ve meslek sahibi olacak şekilde yetiştiriyordu. Bunlardan bazıları gayet iyi marangozluk öğrenmişti. Şimdi hangisine katkı sağladığı söylenebilir? A. Ermenistan'ın zaferinin kazanılmasına. Hayır arkadaşlar, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bilakis çocuklara askeri eğitim verilmediğinden bahsediyor. Ordunun subay ihtiyacının karşılanmasına. Hayır. Azınlıklara tanınan ayrıcalıkların sona ermesine, paragrafta böyle bir cümle yok. Savaşın yol açtığı sosyal sorunların çözümüne. Evet arkadaşlar, çünkü burada bu çocuklar savaşın yaralarını sarabilsinler diye onlara birer sanat ve meslek sahibi olacak şekilde yetiştiriyor. Ve bu da sosyal sorunların çözümüne destek verdiği, katkı sağladığı söylenebilir. 9. sorumuzun cevabı Denizli. 10. sorumuza baktığımızda buna göre aşağıdakilerden hangisi bir isyan gerekçesi olamaz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanlar çıkmasından İstanbul Hükümeti, İtilaf Devletleri, azınlıklar ve bazı Kuvayi Milliye liderleri etkili olmuştur. Şimdi azınlıklar bağımsız devlet kurmak istiyorlar. İstanbul Hükümeti işgal faaliyetlerini kolaylaştırmak istiyor. İtilaf devletleri kolaylaştırmak istiyor. Anadolu halkı üzerinde otorite sağlamak istiyor yine İstanbul Hükümeti ile İtilaf Devletleri. Düzenli ordunun kurulmasına yönelik talepleri engelleme. Arkadaşlar burada baktığımızda Düzenli ordunun kurulmasına yönelik tepkileri engelleme diye bir şey yoktur. Asıl Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordunun kurulmasına yönelik tepki gösterip isyan etmişlerdir hatırlarsınız. Bu yüzden de 10. sorumuzun cevabı Denizli arkadaşlar. Soru çözümümüz bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.